Teşekkürler. Çok kıymetli belediye başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Okul Müdürüm, Çengelköy İlköğretim Okulumuzun gerçek sahibi olan çok kıymetli veliler, iki bin bir yılında başlayan yolculuğumuzda on yıllık süre içerisinde bizlerle beraber görev yapan kıymetli çalışma arkadaşlarım ve bu dönem göreve gelen değerli kardeşim ve ekibini bu organizasyondan dolayı kutluyorum. Hamdolsun ki bundan on yıl önce bu organizasyonu gerçekleştirmiş olmanın büyük bir gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Böyle bir programı yapmak üzere o zamanki İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ömer Balı Bey'i ziyaret ettiğimde Üsküdar İlçe Milli Eğitim Müdürümüz de Recep Sezer Bey'di. Bir okul sekiz Mart'la nasıl bir program özdeştireceksiniz diye sorduğunda amaç sadece gelir getirmek değil, amaç para kazanmak değil, amaç birbirlerini veli toplantısının dışında görmeyen velileri bir araya getirmek, onları kaynaştırmak, okuldaki atmosferin okul aile birliği statüsüne getirmek üzere yapılan bir programdır bu. Tabii ki bu kadar özel ve anlamlı günde yapılmış olması da bizim için ayrıca kıvanç kaynağıdır. Kadınları tarif edecek burada çok söz yok. Doğumdan ölüme kadar olan sürede analık gibi kutsal bir görevi üstlenmiş siz kıymetli kardeşlerimizi, bacılarımızı sadece biz baş tacı yapabiliriz. Onun üzerine söylenecek çok fazla bir söz yok. Çünkü söylenecek söz olsaydı Allah Resulü cennet anaların altında, analarının ayaklarının altında diye buyuruyor. O yüzden çok söze gerek olmaksızın siz bugün buraya katılan tüm velilerimize, tüm kardeşlerimize geldiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Değerli belediye başkanımız için de birkaç şey söylemek istiyorum. Bugün belediye başkanı sıfatıyla aramızda ama kendisi hem dostumuz hem büyüğümüz, abimiz, iş adamı sıfatıyla da iki bin bir yılında yapmış olduğum ilk organizasyonda bize sponsor olarak Çengelköy İlköğretim Okulumuza katkı sağlayan çok değerli bir dostumuz. Ona da huzurunuzda burada hiçbir organizasyonumuzda bizi yalnız bırakmadığı için minnet ve şükran duygularımı ifade ediyorum.
Sevgili İlçe Milli Eğitim Müdürüm İlyas Bey'e de her aradığımızda Üsküdar'ın yüzün üzerinde okulu var arkadaşlar. Her okulla ilgili bir sorun ilettiğimizde her zaman bizimle beraber, bizimle birlikte hareket ediyor ve her türlü organizasyona da eğitim adına katkı veriyor. Geçen yıl aramıza katılan okul müdürümüz Sayın Ali Yaşar Düzcü Bey'e de şu ana kadar yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hizmetleri de şimdiden başarılarının artarak devam etmesini diliyorum. Gününüzün güzel, aydınlık ve iyi eğlenceler diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli protokol üyeleri ve misafirlerimiz, Esat Bey'e hediyesini vermek üzere Cemil İsmail Bey'i sahneye davet ediyorum, arz ediyorum. Yok canım, ne demek. Sizi emekli yapar mıyız hiç?
Çok iyi. Çok teşekkür ederim.